8. Bölüm Dört Sözün Manası. Şimdi şu dört sözün manasını öğrenmek sırası geldi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah Teala'nın padişahlığının senin padişahlığından üstün olduğunu, kalem katibin elinde olduğu gibi kainatın bütün sebep ve vasıtalarının Allah Teala'nın kudretinin elinde olduğunu bilince Subhanallah'inin manasını anlamış olursun. Allah Teala'dan başka hamdü senaya layık ve müstahak olmadığı bilinince Elhamdülillah'inin manasını anlamış oldun. Yaratıklardan hiçbir ferdin ihtiyar dizgini elinde olmadığı anlaşılınca La ilahe illallah'ın manasını bilmiş olursun. Şimdi Allahu Ekber'in manasını anlamana sıra geldi. Bilesin ki bütün bu bildiklerin Allah Teala'nın azamet deryasından bir damla bile değildir. Çünkü Allah Teala kendi nefsine kıyaslamak suretiyle bildiğin her şeyden büyüktür. Allahu Ekber'in manası Allah Teala kendi nefsine kıyaslamak suretiyle bildiğin her şeyden büyüktür. Allahu Ekber'in manası Allah Teala kendisinden başka her şeyden büyüktür demek değildir. Çünkü Allah Teala'dan başka hiçbir ferdin varlığı yoktur ki Allah Teala ona nispetle daha büyüktür denilebilsin. Çünkü bütün varlıklar onun nurundan bir parıltıdır. Mesela güneşin nuru güneşten ayrı bir şey değildir ki güneş nurundan daha büyüktür denilebilsin. Belki Allahu Ekber'in manası akıl ölçüsü ile bilinenlerden büyüktür demektir. Allah Teala'nın takdis ve tenzihinin insanlarınki gibi olduğunu söylemekten Allah'a sığınırız. Allah Teala insana varıncaya kadar bütün yaratıklara benzemekten uzaktır. Ve yine Allah Teala'nın padişahlığının insanın kendi bedenindeki padişahlığı gibi yahut Allah'ın ilim, kudret sıfatlarının insan sıfatları gibi olduğunu söylemekten Allah'a sığınırız. Çünkü bütün bunlar insanın beşeriyet acizliği gereği Allah Teala'dan bir şeyi anlamak için birer numunedir. Bu şuna benzer. Eğer bir çocuk bize saltanat ve memleket hükümdarlığının zevki nasıldır diye sorsa, ona deriz ki top ve cirit oynamak zevki gibidir. Çünkü çocuk top ve cirit zevkinden başka bir şeyi bilmiyor. Çünkü insan kendisinde bulunanlara kıyaslanmakla bilgi edinir. Saltanat zevkinin top ve cirit zevkiyle alakası olmadığı herkesçe bilinir.
Ancak hepsine zevk ve sevinç adı verilir. Bu yönden isimde beraberlik vardır. Bu sebeple çocuklara göre saltanat zevkini bilmek için top ve cirit zevki bir numune olur. Bu misallerin hepsini bu üslup üzere anlayıp kavradıktan sonra bilesin ki Allah Teala'yı hakkıyla ondan başkası bilemez. 9. Bölüm Dine Uymanın Zarureti. Bilesin ki Allah Teala'yı tanımanın tafsilatı uzundur. Bu gibi kitaplara sığmaz. İnsanları misafirken Allah Teala'yı tanımaya teşvik yönünden bu anlatılan miktar kifayet eder. Kadrini anlatmak yeter. Saadetin tamamı Allah Teala'yı bilip kulluk hakkını eda etmekle olur. Allah Teala'yı bilmenin insanların mutluluk kaynağı olduğunu daha önce açıklamıştık. Allah'a kulluk etmenin saadet sebebi olması da şöyledir. İnsan hayatının ölümle sonuçlanacağı mukadderdir. İnsan ölünce Allah Teala ile beraber olacaktır. Dönüş varış onadır. Bir kimse bir kimseyle devamlı kalırsa onun saadeti o kimseyi çok sevmesindendir. Sevgisi arttığı nispette saadeti de artar. Çünkü sevgi arttıkça sevgiliyi görmenin zevki de artar. Allah Teala'nın dostluğu ancak onu tanıyıp çok anmakla kalbe hakim olur. Çünkü herkes gönül bağlayıp sevdiğini çok anar, çok söyler. Onu ne kadar çok anarsa o kadar sevgisi artar. Zikir kalbe ancak ibadete devam etmekle hakim olur. Kendini ibadete vermesi de ancak şehvet bağlarının kalbinden kopmasıyla olur. Şehvet bağlarının kalpten kopması ancak günahtan el çekmekle olur. Günahlardan el çekmek de kalbin boşalmasına, dikkatli, toplu bulunmasına sebep olur. Kulluk ve ibadet etmek ile de zikir yani Allah'ı anma çok olur. Bunların ikisi de muhabbet sebebidir. Muhabbet de saadet tohumudur. Allah Teala bu manayı şöyle ifade buyurur. Şüphesiz temizlenen, Rabbinin adını anıp namaz kılan kurtulmuş olacak. Bütün işlere ibadet etmek doğru değildir. Belki ancak bazısına ibadet demek doğru olur. Bütün arzu ve isteklerden el çekmek caiz değildir. Belki mümkün de değildir. Çünkü insan yemek yemezse ölür, çiftleşmezse nesil kesilir. O halde bazı arzulardan el çekmek doğru olur. Bazısından el çekmek doğru olmaz. O halde caiz olanı olmayandan ayırmak için belli bir sınır lazımdır. Bunun da izahı şudur.
İnsan şu iki halden ayrılmaz. Ya kendi aklı, arzu ve içtihadına uyarak bir şeyi kendi fikriyle seçer yahut başka yolla seçer. Kendi fikir ve içtihadıyla tercih yapmasının doğru olması imkansızdır. Çünkü arzu ve isteği ona hakim olunca hak ona gizlenmiş olur. Arzusuna uygun olan her şey ona doğru suretinde görünür. Şu halde tercih dizgini onun elinde olmayıp başkasının elinde olması gerekir. Herkes tercih dizginine sahip olamaz. Belki bu işi ancak çok basiretli insanlar yapar. Bunlar da peygamberlerdir. O halde şer-i şerife uymak, dinin hükümlerine bağlı kalmak saadet yolunun kaçınılmaz vazifesindendir. Kulluk anlamı budur. Kendi tasarrufu ile şeriat sınırını aşan kimse şüphesiz helak uçurumuna yuvarlanır. Bunun için Allah Teala buyurdu ki, kim Allah Teala'nın çizdiği sınırı aşarsa kendine zulmetmiş olur. 10. Bölüm. Her şeyi mübah görenler. Bilesin ki her şeyi mübah gören ibahiyeciler Allah Teala'nın hududundan yüz çevirip başka yöne yönelmişlerdir. Onların yanılmaları ve cehaletleri 7 şeyden ileri gelir. Birincisi, bunlardan bir grubun Allah'a imanı yoktur. Onlar Allah'ı tahmin ve hayal yönünden bulmaya çalıştılar. Nasıl ve nerede olduğunu düşündüler. Bu yoldaki düşüncelerinden bir netice alamayınca da Allah'ı inkar edip kainattaki işleri ve olayları tabiata ve yıldızlara isnat etmişlerdir. İnsanların, hayvanların ve bu kadar değişik hikmetler, çeşitli düzenler ile kurulu bu acayip alemin kendiliğinden meydana geldiğini yahut bir tabiat kuvvetinin eseri olduğunu düşündüler. Halbuki tabiat başka şeylerde tasarruf etmek bir yana kendinden bile habersizdir. Onlar gördükleri güzel bir yazının ilim, kudret ve irade sahibi olan bir katip olmaksızın kendiliğinden meydana geldiğini veya başlangıcı olmayan bir zamandan beri böyle olduğunu düşünen kimseler gibidir. Körlüğü bu derece olan bir kimse delaletten geri dönmez. Bundan önce tabiatçıların ve müneccimlerin yanıldıkları hususları da açıklamıştık. İkinci husus ise ahirete imanı olmayan grubun cahilliğidir. Bunlar insanın bitki ve hayvanlar gibi ölünce tamamıyla yok olacağını, ona muahaze, ceza ve mükafat verilmeyeceğini düşündüler. Bu düşünce cehaletten ileri gelir. Bunlar kendi nefislerinden ancak eşek ve öküzün ottan anladığı kadar anlarlar.
Onlar insan hakikati olan ruhun hiçbir zaman yok olmayacağını, ölümle ancak elbise mahiyetinde olan bedenin geri alınacağını bilmezler. Bu konunun esası kitabın 4. ünvanında gelecektir. Üçüncü husus ise Allah'a ve ahiret gününe zayıf bir imanı olan ancak şeriatın manasını anlamayan bir grubun cahilliğidir. Onlar Allah Teala'nın bizim ibadetimize ne ihtiyacı vardır, günahımızdan ne endişesi olur? O ibadetimize ihtiyacı olmayan bir padişahtır. Onun yanında ibadet ve günahın ikisi de birdir derler. Bu cahiller Kur'an-ı Azim'de buyurulan temizlenen kendisi için temizlenir ve mücahede eden kendisi için mücahede eder ve iyilik yapan kendisi için yapar mealindeki ayetleri de bilirler. Gerçeklere yüz çevirmiş bu bedbaht kimseler şeriatı bilmediklerinden sanırlar ki insan iyi işleri kendisi için değil Allah için yaptığını düşünmesi lazımdır. Bu şuna benzer ki hasta olan kimse perhiz yapmaz ve der ki benim perhiz yapıp yapmamamdan tabibe ne fayda ve zarar var. Bu söz haddi zatında doğrudur. Ancak perhiz yapması kendisinin helak olmaması içindir. Tabibin buna ihtiyacı olduğu için değildir. Perhiz yapmak onun kurtuluş yolu olduğu için tabip ona o yolu göstermiştir. O halde hastanın ölmesinden ona kurtuluş yolu gösterene ne zarar vardır? Bu dünyada hastalık, bedenin helak olmasının sebebi, perhiz ve ilaç da bedenin selametinin sebebi olduğu gibi emirlere bağlı kalmak ve günahlardan sakınmak da kalbin selametinin sebebidir. O gün mal ve evlatların bir fayda sağlamayacağı, ancak Allah'ın huzuruna sağlam bir kalple gelenlerin kurtulacağı gündür. Dördüncü husus, şeriatı başka bir yönden anlamayanların cahilliğidir. Bunlar, şeriat insan kalbini şehvetten, öfkeden ve kızgınlıktan temiz tut emreder. Oysa buna imkan yoktur. Çünkü insan bunlardan yaratılmıştır. Bu, siyah bir kilimi beyaz yapmak işinden farksızdır. Bunu yapmak da imkansızdır derler. Bu ahmaklar şeriatın şehvet, kızgınlık ve öfkeden tamamıyla uzak kalmayı emrettiğini bilmezler. Şeriatın emrettiği kızgınlık, öfke ve şehvetlerin şeriate akla galip gelmemesi için ıslah ve terbiyesidir ve serkeşlik edip şeriatın sınırlarını aşmamaları içindir. Ve küçük günahların bağışlanabilmesi için büyük günahlardan sakınmaktır. Bu ise mümkündür. Çok kimseler bu mertebeye ulaşmışlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara kızgınlık ve şehvet lazım değildir buyurmadı.
Ve kendilerinin 9 hanımı vardı ve buyurmuştur ki, insanlar gibi ben de kızarım. Allah Teala da buyurur ki, öfkesini yenenler ve insanları affedenler. Beşinci husus, Allah Teala'nın sıfatlarını idrak etmeyen grubun cahilliğidir. Onlar Allah Teala kerim ve rahimdir. Biz nasıl olsak olalım bize merhamet eder derler. Bilmezler ki kerim olduğu gibi azabı da şiddetlidir. Kerim ve rahim olduğu halde bu dünyada çok kimseleri aç ve susuz bıraktığını görmezler mi? Ziraat ve ticaret yapmadıkça, mal kazanmadıklarına, çalışıp uğraşmadıkça ilim ve irfan öğrenemediklerine bakmıyorlar mı? Dünyevi çalışmalarında ihmal ve kusur etmiyor. O zaman da Allah kerim ve rahimdir demiyorlar. Halbuki bunun içinde Allah kerim ve rahimdir. Bütün yaratıkların rızkını vermeyi tekeffül edip Allah yeryüzündeki bütün canlıların rızkını verir buyurmuştur. Ahiret işlerini de iyi amellere bağlayıp insan için çalışıp kazandığından başka bir şey yoktur buyurur. Allah Teala'nın kerem ve lütfuna iman edip rızık aramaktan el çekmezler. Ahiretle ilgili işler için ise Allah Teala kerimdir derler. Bunun tamamı asılsız dil laklakası ve şeytan telkinleridir. Altıncı husus, mağrurların cahilliğidir. Onlar der ki, biz öyle bir dereceye ulaştık ki bundan sonra günah bize zarar vermez. Bizim dinimiz büyük bir havuz gibi olmuştur. Ona necaset tesir etmez. Halbuki bu ahmakların çoğunun kalbi dardır. Bir kimse onların haşmetine noksanlık getirse, gösteriş ve burunlarını kıracak bir söz sarf etse, ömürleri boyunca onun düşmanlığıyla uğraşırlar. Göz diktikleri lokma ellerinden kaçsa, gözlerine dünya dar olur. Bu akılsızlar bu gibi insanlıklarda henüz büyük havuz olmamışken, böyle şeylere tahammül edemezken bu iddiaları nasıl kabul edilir? Bu bir kimse düşmanlık, riya ve şehvet benim semtime uğramaz, ben onlardan temizim, uzağım dese, bu iddia ile mağrurlar zümresinden olur. Çünkü onun derecesi peygamberler derecesinden yüksek olamaz. Peygamberler bile hata ve kusur işlemek korkusuyla feryat ve figanla ağlayıp özür ve niyazla meşgul olurlardı. Sahabelerin ileri gelenleri bile küçük günahlardan sakınırlardı. Belki şüpheden ötürü bazı helallere bile yanaşmazlardı. O halde bu ahmaklar şeytanın hilelerine kapılmadıklarına göre bu halleriyle derecelerinin peygamber ve sıddıklar derecesini geçtiğini iddia etmedikleri için ne delil ileri sürebilirler?
Eğer peygamberlerin hali de böyledir. Onlar da büyük havuz mertebesine ulaşmışlar, ancak yaptıkları perhiz insanlara yol göstermek içindir derlerse deriz ki, siz niye peygamberler ve veliler gibi insanlara örnek olmak için ibadet etmiyorsunuz? İnsanlar sizin ibadetinizle irşad olur. Zira bu durumunuzu görüp taklit edenler ise dalalete düşer, helak olur. Eğer insanların helak olmasından bana zarar yoktur derse deriz ki, peki peygamberlerin niçin zararı olsun? Eğer zararı olmasaydı niçin mübarek zatını takva eziyetine müptela ederdi? Sadaka malından bir hurmayı niçin mübarek ağzından çıkarırdı? Eğer onu yeseydi ondan insanlara ne zarar gelirdi? Belki herkese yemek mübah olurdu. Eğer gerçekte zararı varsa şarap kadehlerinin bu ahmağa niçin zararı olmasın? Son olarak şunu diyelim. Onların derecesiyle peygamberlerin derecesi arasındaki fark 100 kadeh şarap ile bir hurma arasındaki farktan fazla değildir. Demek ki bunlar kendini bir derya yerine koyarlar ki o deryayı 100 küp şarap bozmaz. Peygamberleri de bir bardak su yerine koyarlar ki bir hurma onu bozmaz. Demek ki şeytan onun saç ve sakalıyla oynuyor. Dünyanın akılsızları onunla alay ediyor. Akıllı insanların bu gibilerin sözünü edip gülmesi bile yazık olur. Kamil insanlar heva ve isteklerini kendine esir yapmayan insan sınıfından değil belki hayvanlardan sayılır diyenlerdir. Ayet-i kerimede de şöyle buyurulur. Onlar dört ayaklı hayvanlar gibidir. Belki de daha şaşkındır. O halde insan nefsinin hileci ve aldatıcı olduğunu bilmek lazımdır. Nefis daima yalan iddialarda bulunup boş laf ve lakırdı eder. Düşüncesinin üstün zeka ve büyük akıldan doğduğunu söyler. Nefis bu iddiada bulununca ondan iddiasını doğrulayan delil istemek gerekir. Onun doğruluğunu ispat eden delil ancak onun kendi hükmüne değil, şeriatın hükmüne bağlı kalmasıdır. Eğer isteyerek şeriat hükmüne uyarsa sözünde doğrudur. Eğer şeriat ahkamından ayrılmak için ruhsat arayıp hile ve aldatma yönüne saparsa, velilik iddiasında bulunan şeytanın kölelerinden olur. Bu delili son nefese kadar ondan istemek lazımdır. Yoksa mağrur ve aldanmış olup helak olur ve helak olduğundan da habersiz kalır. Nefsin şeriatın emirlerine uyması İslam'ın ilk derecesidir.
Yedinci husus. Cehaletten değil belki gaflet ve şehvetten ileri gelir. Bu öyle bir grubun ibaheti yani her şeyi mübah görmesidir ki bundan önce anlatılan şüphelerden bir şey dinlemiş değillerdir. Onlar ibahat yolunda fasıklık ve bozgunculuk cığırında yürüyenlerin yaldızlı ve boş laflar söyleyip tasavvuf iddiasında bulunduklarını, velilik sözünü edip riyazat ehlinin kisvelerini giydiklerini görünce bu kötü durum ve çirkin şekil onların tabiatlarına hoş gelmiştir. Çünkü onların tabiatına şehvet ve tembellik galip olduğu için tabiatları bir kötülük işlediklerinde bunun mutlaka cezası vardır deyip o işi üzerlerine acı vesilesi yapmaya razı olmazlar. Hadis ile belirtilmiş bir kötülük için bu kötü değildir. Delil olan hadiste töhmet vardır derler. Halbuki ne hadisi ne de töhmeti bilirler. Bu çeşit kimseler içleri nefis şehvetleriyle dolmuş, şeytanlara mağlup olmuş gafil insanlardır. Onlar söz ve nasihatla ıslah olmazlar. Çünkü şüpheleri söz kısmında değildir. Bu grubun çoğu Allah Teala'nın haklarında biz onların Kur'an'ı anlamaları için kalplerine perdeler gerdik ve kulaklarını sağırlaştırdık. Sen onları doğru yola çağırsan da asla doğru yola gelmezler buyurduğu topluluktandır. Bu itibarla onlarla hüccet ve delil ile muamele etmek yerine keskin kılıçla muamele etmek daha evladır. İbahat ehlinin ayıp, kötülük ve yanlışları hakkında bu anlattıklarımız yeterlidir. Bu ünvanda onların ahvalini anlatmamızın sebebi bütün bunlar cehalet olduğu içindir. Bu da kendilerini bilmemektir. Tabiata uygun olan cehaletin giderilmesi güçtür. Bu sebepledir ki bir grubun şüphesi yok iken ibahat yoluna giderler ve biz bu hususta şaşkın ve kararsız kaldık derler. Eğer onlara ne yönden kararsızsınız diye sorulsa cevap vermezler. Çünkü ne şüpheleri var ne de şüpheye çare arıyorlar. Bunların hali tabibin huzuruna gelip hasta olduğunu söyleyen fakat hastalığının ne olduğunu anlatmayan kimsenin haline benzer. Bu gibi hastalar hastalıklarını söylemedikçe tedavileri mümkün olmaz. Bu kimsenin cevabı ne hususta mütehayyir olursa olsun seni yaratan alim, kadir ve her dilediğini yapan Rabbine şükret deyip bu gerçeği anlattığımız gibi delil yoluyla onlara açıklamaktır.